Efendim Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel geçsin, mutlu geçsin. 150 şanslı öğrenciden söz edeceğiz. Niye 150 şanslı öğrenci? Yani çok nitelikli eğitim öğretim alacaklar ve toplam alınacak olan öğrenci sayısı bu üniversiteye, sözünü edeceğimiz üniversiteye sadece 150. Ki mühendislik alanında %100 İngilizce eğitim veriyor zaten. Peki bu üniversite başka ne gibi avantajlar sağlıyor? 7+1 uygulaması, yani 7 dönem eğitim, öğretim, bir dönemde uygulamalı eğitim ve sanayi işbirliği had safhada. Fabrikası olan bir üniversite, yani şaka maka değil, hakikaten fabrikası olan ve baya baya bir fabrikası olan üniversiteden söz edeceğiz. Efendim Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nin çok değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Mehmet Kul hocamız bizlerle birlikte. Efendim şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık.
Şeref bulduk Sayın Sadık Hocam.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam. 150 şanslı öğrenci dedik.
Evet.
Dilim döndüğünce birkaç özelliği saymaya çalıştım. Diğerleri nelerdir?